Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'imizin meşhur eşkili ufak köfte tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet, öncelikle yemeğin sosunu yapmakla başlıyorum. Bunun için bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım kilo kuşbaşı eti ekleyip şöyle yaklaşık 10 dakika kadar kavuruyorum. Orta ateşte yaklaşık 10 dakika eti kavurduktan sonra içerisine yemeklik doğradım. Bir adet kuru soğan da ekleyip onu da şöyle güzelce bir kavuruyorum. Kavrulan et ve soğanın içerisine baharatlarını ve salçasını ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekledim ve 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekledim. Eklediğim salça da kavrulduktan sonra yemeğin suyunu ekliyorum. Normalde ben bu yemeği yaparken suyu göz kararı ekliyorum ama sizler için ölçüp ekledim. Toplamda klasik su bardağı ile 11 bardak kaynar su ekledim ve tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Yemeğin suyu pişerken ben de bu arada köftelerini hazırlıyorum. Köfteyi yapmaya bulgurunu ıslamakla başlıyorum. 2 su bardağı köftelik bulguru 1 su bardağı soğuk su ile ıslıyorum. Şöyle biraz kaşıkla karıştırdıktan sonra 5 dakika bulgurlar şişene kadar dinlendiriyorum. Bulgurlar 5 dakika dinlenip şiştikten sonra içerisine küçük küçük doğradığım 1 adet kuru soğan ve 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Ve daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuz ekledim ve yoğurmaya başlıyorum. Antepli hemşerilerim bilir, biz köftelik bulgura köftelik simit deriz. Evet, köftelik bulguru ıslatıp baharatlarını ekledikten sonra elimi ara ara suya batırıp yoğurmaya devam ediyorum.
Ekşili ufak köfteyi yaparken dağılmaması için yoğurması gerçekten çok önemli. Evet, yaklaşık 2-3 dakika yoğurduktan sonra içerisine 1 çay bardağı irmik ekliyorum. Ve ara ara elimi suya batırıp irmikle beraber de yoğurmaya devam ediyorum. Evet, yaklaşık 5-6 dakika yoğurduktan sonra içerisine 300 gram köftelik kıymayı azar azar ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Evet, isterseniz ekşili köftenin hamurunun içerisine kıyma ve soğan eklemeyebilirsiniz. Sade bir şekilde yapanlar da var. Ama orijinal tarifinin içerisinde çiğ köftelik et ekleniyor. Tavuk etiyle de yapanlar da var. Evet, eti azar azar ekleyip elimi de ara ara suya batırıp yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık 10 dakika yoğurduktan sonra yarım su bardağı unu ekleyip hamurun içerisine yediriyorum. Evet, unu da ekleyip şöyle güzel bir şekilde yoğurduktan sonra hamuru toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerine bir poşet kapatıp yuvarlamaya başlıyorum. Hamuru yuvarlamaya başlamadan önce elimi şöyle biraz sıvı yağ batırıp hamuru dökmeye başlıyorum ve daha sonra yuvarlıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerinden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın.
Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Evet, bütün köfteleri aynı şekilde yuvarladıktan sonra kaynayan suyun içerisine köfteleri ekliyorum. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat kadar su kaynadı ve eti de piştikten sonra köfteleri suyun içerisine ekliyorum. Evet, köfteleri ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp kapağını kapatıyorum ve yaklaşık 10 dakika kadar kaynatıyorum. Evet, köfteler piştikten sonra içerisine daha önceden haşladığım 2 su bardağı nohutu da ekliyorum. Nohutla beraber de yaklaşık 5 dakika kadar kaynatıyorum. Evet, ocağın altını kapatmadan önce 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Tabii ki de tuz ve limon tuzu miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Limon tuzu yerine isterseniz limon suyu ya da tane sumağı birazcık suya ıslayıp suyunu süzüp içerisine ekleyebilirsiniz. Evet, yemek piştikten sonra ocaktan indirdim ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için 1 çay bardağı zeytinyağının içerisine 3 yemek kaşığı naneyi ekleyip kavurduktan sonra ekşili köftenin üzerine döküyorum. Evet, yemeğimiz bu şekilde servise hazır. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Evet, yemeğimiz isminden de belli olduğu gibi biraz ekşi olması gerekiyor. Dediğim gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz, yemediyseniz bir kere bile olsa bu lezzeti tatmanızı tavsiye ederim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.